Açıklama kısmından linke tıklıyorsunuz. Sizi bir siteye yönlendiriyor. Üstte Please Wait yazıyor. Orada saniye sayıyor. Orada dolar dolmaz ready go diyorsunuz arkadaşlar. Devam etmek için buraya tıklayın diyor. Ona basıyorsunuz. Yine üstte 10 saniye sayıyor. Please wait diyor. Orada 10 saniye bekliyorsunuz. 10 saniye doldu. Bizi bir siteye yönlendiriyor. O yönlendirdiği siteye geçtiğimiz zaman geri tuşuna basıp geri geleceğiz. Ready go'ya basacağız. Şimdi bizi indirme linki olan siteye yönlendiriyor. O siteye geçtiğiniz zaman download tuşuna basıp kolayca indirebilirsiniz. Zaten ekranda da görüyorsunuz, yapılışını anlatarak sesli bir şekilde anlatıyorum size zaten. Buradan basıp indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.